Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki uzun süredir YouTube hesabıma video atamıyordum. Ee, birkaç tane paket yapmaya çalıştım. Bu arada sizlere şu küçük şeyi nerede açacağımı söyleyeceğim. Benim bir TikTok hesabım var. İki tane hesabım var. Ee, oradan da gidip kanalıma, yani hesabıma takip edip videolarımı beğenin lütfen. Çünkü çok güzel şeyler anlatıyorum. Çok güzel şeyler yapıyorum. Birincisi kendin yap. Ee, yani fidget falan tanıtıyorum. Ondan sonra fidget falan yapıyorum. Fidget tanıtıyorum. Yani çeşit, çeşitli şeyler yapıyorum. Diğerinde ise arkadaşlar böyle video çekiyorum. İşte kendimi tanıtıyorum gibi gibi çeşitli şeyler yapıyorum. TikTok hesabımın altına linkini koyacağım zaten. Şimdi burada bir temizlik paketi var. İlk başta bu temizlik paketimizi bir tanıyalım. Burada rengarenk üzerinde temizlik paketi yazıyor. Bant izleri var gene, çok güzel. Arkası da sade ama burada ne olduklarını birazcık da olsun görebildim. Şimdi bunu TikTok hesabıma e, açmak için koyuyorum. Ve şimdi hayvan paketimizi tanıyalım. Hayvan paketimizin üzerinde çok güzel kalpler var ve makaslar var arkadaşlar. Sonra burada da aç beni içeride çıldırdım yazıyor. Tekrar tekrardan da burada gördüğünüz gibi kalpler var ve ben gerçekten çok sevdim bu hayvan paketini. Çok da güzel oldu. O zaman hemen bir köşesinden açmaya başlayalım. Ben şuradan açmaya başlayacağım çünkü gerçekten o kadar kararsız bir hamle yaptım ki. Açıldı mı? Yok, açamamış. Neyse şu şeyden açmayı deneyeyim. Açamayacağım sanırsam ya. Bir dakika bir dakika. Kim demiş? İçindekilerden birini umarım kesmemişimdir. Wow, deli dolu. Wow. Arkadaşlar bayağı bir paket var bunun içerisinde. Şöyle paketleri dökelim mi? Şöyle paketleri döktüm ben. Bitti zaten. Bakalım. Daha var mı bir şey? Hemen bakıyorum. Yok. Şimdi ilk başta şunları bir isimlemek istiyorum şu şekilde. Hangisi birincisi? Evet, bu birincisi arkadaşlar. Bu arada kenarı çektiğim şey. Ee, acaba cinsiyetim ne olarak bilinen şey bu. Acaba cinsiyetim ne? Buradan cinsiyetini öğreneceğiz. Bu birincisi. Bakalım ikincisi nerede? Bu, bu da benim özelim yazıyor. İki. Bu şekilde. Bakalım üç nerede? Evet. Bu benim en iyi eşyam yazıyor. Bu şekilde bunu da koyuyorum. Bu arada ben, burada ben varım yazıyor. Böyle güzel gene bir şey. Bu arada şimdi ne yapıyoruz? Özel olan yeri inceliyoruz. Hazır mısınız? Erkek adı ve kız adı. Arkadaşlar erkek çıkarsa adı Miniş olacak. Kız çıkarsa da kızımızın adı Isabel olacak. Bakalım hangisi bize çıkacak? Ben gerçekten o kadar kararsızım ki. Erkek adı Miniş, kız adı Isabel. Bence Isabel ismi çok güzel ama Miniş ismi de çok tatlı. Çok minnoş bir isim o da. Şimdi acaba cinsiyetim neden başlıyorum ben o zaman. Bu şekilde açmaya başladım ben.
Ay, içindekini mi kestim yoksa? Kestiysem de birazı gitmiştir. Aa hayır, kesmemişim. Yuppi, çok mutluyum. Burada kız ve erkek yazıyor. Acaba cinsiyetine bu şekilde arkasını çevirdiğimde bakın burada cinsiyeti var. Hazır mısınız? Çıkarıyorum. Gene biraz kopacak ama kız mı erkek mi acaba? Hadi buraya koyalım. Açıyorum bunu. Arkadaşlar bebeğimizin cinsiyeti erkek. Yani adı Miniş. Çok güzel bir isim oldu bebeğimizin. Ben çok beğendim. Miniş adlı bir bebeğimiz olacak. Tabii bir hayvanımız olacak. Bebek hayvan ya da yetişkin hayvan ya da yaşlı bir hayvan. Hiçbir şekilde bir fikrim yok. Şimdi hemen buradan ikincisiyle devam ediyorum. Bu da benim özelim diyor. O zaman özelini hemen açmaya başlıyorum. Hadi bakalım ne çıkacak içerisinden. Açtım. Çok mutluyum. Hadi bakalım. Arkadaşlar o kadar... Vay arkadaşlar bu çok güzel. Çok güzel çizmişim. Çok güzel çizmişim. Hemen yana koyuyorum. Evet arkadaşlar, kısa bir süreliğine videoyu durdurmak zorunda kaldım ama bu beni hiç engellemez. Gene dediğim gibi buradan bir şey incelemiştik. Kız, er, kız adı Isabel, erkek adı Miniş. Kız mı erkek mi dedik ve arkasından bu çıktı. Cinsiyetimiz erkek. Erkek bir hayvanımız olacak. O zaman hemen buradan üçü bulacağız. Evet üç. üçte sıra. Açıyorum o zaman ben. Çok kararsızım ya. Aa, buradan açılım yeri varmış. Açıyorum o zaman ya. Hiç hız kesmeden açtım. Bu zarf gibi bir şey sanırsam. Aa, durun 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 durun. İnanmıyorum. Bir saniye. Bir saniye, bir dakika. Bunları evet ben çizdim ama çok güzeller. Bakın şimdi bu da benim en iyi eşyam diyor. Gerçekten de en iyi eşyası. Ben bayıldım ya. Bakar mısınız şuna? Mini mi minnoş. Bu arada şunu tanıtmadım size. Buradan böyle güzel bir, yani bu ikinci olan da buradan güzel bir tane böyle koltuk çıktı arkadaşlar. Bakın ben çok beğendim. Gerçekten içerisinde minnoş minnoş otursun, oynasın. Hem adı da miniş, minnoş minnoş oynar. Burada da onun çok güzel hem buradan tırmanması hem buradaki pompondan oynaması, yukarıya çıkıp uzanması, aşağıda yatması için çok güzel bir kedi oyuncağı mı desem artık, orada bir şey var. Şimdi burada karakterimiz var. Ben çok merak ediyorum acaba içerisinde ne var? Şimdi kuyruğu falan varsa kuyruğunu da kesmek istemiyorum açıkçası. Bu arada ben yaptım bunları ama anlamasın, anlamayın diye habersiz gibi konuşuyorum. Hazır mısınız ya? Ben çok hazırım. Ama ilk ben bakacağım içerisine. İlk ben bakacağım. Nerede bebek? İnanmıyorum. Arkadaşlar bu ne kadar tatlı bir şey.
Burada gelir rahatça uyur. Burada gelir rahatça oynar. Ben bayıldım buna. Arkadaşlar çok güzel. Mini mi miniş. Bir bebek çıktı. Erkek bebek. Bu arada bu yavru sanırsam. İçerisinde hiçbir şey yazmadı. Kaç aylık olduğu yazmadı. Belki poşetlerin birinde vardır ama poşetlerin hepsini şu anda çöpe attığım için hiçbirini bulamıyorum. Bu yüzden arkadaşlar ya ben çok mutluyum, niye bilmiyorum ama yani bebeğim de çok tatlı, eşyaları da çok güzel. Yani cidden çok güzel ya. Ben yani kedi olsam cidden bu malzemeleri kullanır, bu malzemelerle oynarım. Adından da memnun olmuştur inşallah kedimiz. Bu arada buradan kedi çıktı. Çok güzel erkek bir kedi. Adı da Miniş. Ama kız olsa, adı da Isabel olsaydı belki daha güzel olurdu. Ama buna kız da diyebiliriz. Ama buradaki broşürümüzden erkek çıktığı için erkek bir bebek arkadaşlar. Bence malzemeleri çok güzel. Bunun ikisini üç boyutlu çizdim ve tabletimin altına dayayarak çizdim. Bunu da kendim çizdim arkadaşlar, Google'dan bakarak. Çok güzel oldu. Bunların her biri bana ait. Sadece isimlerine gene dediğim gibi internetten baktım. Ama ben çok beğendim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kedi. Bakın incelemek istiyorum biraz kedimizi. Böyle sarı dokunuşları olan, gözleri mavi, kalbi var burada kıpkırmızı, çok tatlı. Kedimizin e, gene rengi beyaz. Bakın burada tüycükleri var, bıyıkları var. Çok güzel. Burada da pembiş pembiş kızarmış. Çok tatlı ya. Gerçekten ben bayıldım. Ben cidden bayıldım. Burada gene dediğim gibi koltuğu var. Ben koltuğuna da çok sevdim. Yani gelsin uyusun burada, olur mu? Hadi uyu bakalım burada. Çok güzel ya. Gelir arkadaşlar burada oynayabilir. Bakın çok güzel. Ben gene buna bayıldım. Gelir oynar burada. Bu arada mavi yapmamın sebebi de cinsiyetini bildiğim için yaptım. Böyle mavi mavi dokunuşlar koymak istedim. Aralarına pembe de koymak istedim ama buna koymadım. Bu çok tatlı oldu. Bu biraz kıza benzese de renkleri çok güzel oldu. Ben buna da bayıldım. Gerçekten çok güzel. Bu arada bu kadar emek vermişken, her birine bir paket yapmışken, hepiniz de çok seviyorken lütfen videoma like yağmuru yapın, abone olun. Ben sizi çok seviyorum. Umarım siz de beni seviyorsunuzdur. Şu güzel minişimiz için bir kalp atmayı unutmayın. Bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de zil butonunu açıp, bunun için zil butonunu açın. Bunun için de abone olun, olur mu? Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.